Onu eğitene kadar böyle. Yani şöyle mi? O gelecek, onu eğiteceksin, işi mi bırakacaksın? Ha, anladım. Ben de diyorum neden böyle diyorum. Şimdi bizden daha uzun çalışanlar da varmış dedim. on üç saat çok çok uzun. Ama bizimki de çok uzundu. on iki saat bizimki çok kötü. on üç saat bir insan bedeni dayanmaz, çok uzun. Ama sekiz saat iyiymiş. sekiz saat nere? Üstüne bir beş koy daha. beş saat daha koy, on üç. Nere? Benimki de öyle oluyordu. on ay güvenlikte çalıştım. Hastalandım, raporun arkasından çıkardılar tam on ay sonra, sitede bahaneydi. Ama hep uykusuz kalıyordum çünkü. üç saatim yolda geçiyordu gidip gelirken. on iki saatte nöbette, on beş saat. Hem okul hem iş hem okul hem iş, artık böyle mahvolmuştum. Bir de üzüntüden, çocukları falan üzülüyorum ya. Üzüntüden eve gelip uyku tutmuyordu zaten o birkaç saat. Uyuyamıyordum kesinlikle. Yatıyordum, gözümü kapatıyordum. Ama inan ki dinlenmek maksadıyla yatıyordum. Hiç dalamıyordu gözlerim, uyumuyordum. Çok zor. Ben şaşırdım seninkini duyunca zaten. Çünkü benimki de on iki saatte çok zor. Hem okul hem iş yaptım o ara.
Amin amin. O kadar dedim ki Meral ha gayret çocukların yuvada, Meral ha gayret çocukların yuvada. Üç kere yirmi dört saate kaldım, personel yoktu. Sonra bir de şey, izin kullanmıyordum. Mesela personel olmuyordu. Onun yerine ben gidiyordum mesela. İzin yapmadan tekrar çalışıyordum.